Bunda da tabii benim de bir katkım olması sebebiyle de bir gurur içerisindeyiz. Etmeye çalışarak geçmek istiyorum. Bugünkü aldığımız, daha doğrusu tanıtacağım patentimizin ismi bir dalga kılavuzu Application in East, Middle East Sesame dediğimiz kurum içerisinde de dalgaları gördüğümüz ışıkların içeriğini alan bölge. Mor ötesi dediğimiz daha düşük dalga boylu, X ışınlar, gamma ışınlar içerisi tamamen bu ışığın kontrolüyle olmak zorunda. Evet, geçebiliriz. Şimdi ışığı göz muayenelerinde çok gördüğünüz OCT gibi saçılım esaslı, yani göze gönderdiğimiz dalgaların saçılımları esaslı bir maddeyle etkileşirken yönlendirmek istiyoruz. Yani geçirimini, yansımasını, soğurumunu biz gerçekleştirebiliyoruz o yöntem içerisinde. İşte çoklu yansımalarla, farklı kırılma indisine sahip malzemelerle optik önce virüsü çoğaltıyoruz, içerideki malzemeyi çoğaltıyoruz, büyütüyoruz ve ondan sonra kimyasal testlerle biz bunları tespit edebilirken ortam var. Yani ışıkla etkileşen, ışıkla etkileşmesinin sonucunda ışığı soğurup ve ortama foton yayan.
Evet. Alıyoruz efendim.
Sevgili basın mensupları, üniversitemize hoş geldiniz. Bu çalışmaların nihai sonucu da bir patenttir. Yani dünya çapında bu araştırmanın çok özgün olduğu, ilk defa yapıldığının kanıtı da bu buluşun patentle tescilleniyor. Burada Timuçin Hocam ve arkadaşlarımız Bilkent Üniversitesi UNAM'daki bilim insanlarıyla birlikte yaptıkları çalışmalar sonucunda bir patent başvurusu için çalışmaların, bilimsel çalışmaların sonucu için bir patent başvurusunda bulunmuştu. Bu patent onaylandı. Timuçin hocamıza, diğer öğretim üyesi elemanlarımıza, Bilkent Üniversitesi'nden katkı sağlayan bu çalışmaya, tüm akademisyenlere, herkese çok teşekkür ediyoruz. İnsanlık yararına, yani Alzheimer'ın erken teşhisinden diğer medikal alanlardaki uygulamalara da çeşitli yenilikler getirebilecek bir buluş ve yeni buluşların da önünü açabilecek bir çalışma.
Bugün yine Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi ile Bilkent Üniversitesi UNAM ile ortak araştırmalar sonucunda ortaya çıkan bir patent başvurumuzun sonuçlanması için buradayız. Sonuçlandığı noktada buradayız. Ve bu patent ile biz aslında hem ışığın farklı alanlarda kontrolünü sağlayarak, ışığı manipüle ederek, ışığa bir şekilde aslında hükmederek aslında biz farklı alanlara, biyo alanlara, biyomedikal algılama alanlarına, onun dışında lazer sistemlerinde kullanılacak, onun dışında kuantum teknolojilerine doğru yönelecek ayrı ayrı düşünüldüğünde her biri başlı başına insanlık yararına büyük alanlar ve sektörler olan alanlara biz ürettiğimiz malzeme yapısı, üretim yöntemiyle birlikte ışığı istediğimiz Şekilde kontrol edebilme, yönlendirebilme, yansımasını ayarlayabilme ve reflekte olması ve paralelinde geçmesini sağlamamız, soğurumunu sağlamamız, bunu gerçekleştirerek aslında bu belirttiğimiz alanların her birinde uygulanacak bir parça, bir aygıt gelişimi ve aynı zamanda yeni neslin, yeni çağın ileriye baktığımızda da fotonik entegre devrelere doğru yöneldiği bir durumda. Yani elektronik devrelerden fotonik devrelere doğru yönelen bir alanda biz aslında fotonik aygıtlar, cihazlar, yani nasıl elektronik cihazların bir direnci, bir kondansatörü, bir indüktörü olduğu gibi aynı sistemlerin fotonik karşılığını, fotonik aygıt karşılıklarını da aslında bu ürettiğimiz yöntemlerle gerçekleştirebileceğiz. Bu da bizi yüksek hızlı haberleşme ve kuantum teknolojine doğru yönelecek bir kapıyı açacağını düşünüyoruz. Ve paralelinde lidar sistemlerine biz bu sistemi uygulayacağız. Ve buralardan elde edecek katkılarla inşallah hem üniversitemize hem insanlık yararına katkılar sağlamasını, aynı süreçte aldığımız projelerle de Alzheimer tespitinde hastalığın erken teşhisine yönelik fiber optik sensörler üretimine başlamış durumdayız. Sağlık Enstitüleri Kurumun tarafından bizim projemiz desteklendi şu anda. Burada ürettiğimiz malzemeleri aynı zamanda orada biyo algılama için de kullanacağız. Ve dolayısıyla artan bir alan, genişleyerek devam edecek çalışmalar var. Dolayısıyla bundan sonraki çalışmalarımız bu esnada bu düsturla devam ettirmeye çalışacağız. Savunma sanayi içerisinde şöyle düşünelim. Biz fotonik entegre circuit'ları savunma sanayiden ayrı düşünemiyoruz zaten. Çünkü yeni sistemler, yeni bilgisayar sistemleri, kuantum kompütür sistemleri, bunların hepsi aslında şu anda revaçta olan ve savunma sanayine doğru yatırımlar artan bir süreçte devam ediyor. Onun dışında bizim üreteceğimiz on-chip lidar sistemleri planımız var ve bu plan dahilinde de savunma sanayi ve diğer alanlarda çevre haritalamasını yapacağız. Otonom sürüş için, cihazlar için çalışmalar yapacağız. Ve onun dışında aynı üreteceğimiz malzeme yapısını yine sunumda belirttiğim gibi ayna yapılarını oluşturarak aslında lazer silah sistemlerine de adapte edebilecek bir hale getirmeye çalışacağız. Dolayısıyla savunma sanayi de zaten ayrı düşünecek bir durum söz konusu değil. Orada da artan bir kapasitemiz olacağını düşünüyoruz. Aslında biz de daha önce anlattığımız, ürettiğimiz yapılarla birlikte fiber optik sensörler ürettiğimizi ifade etmiştik. Burada yine ürettiğimiz fiber optik sensörlerimiz var. Gibi buradaki bizim Konnektörler ve fiber ucunun üzerine büyütebiliyoruz. Büyüttükten sonra da burada yine fotonik fiber optik elemanlarla çeşitli fiber ve karakterizasyon cihazlarımızla birlikte akustik yani sinyali, ultrasonik sinyalleri yine ortamdan dataları alabiliyoruz ve yine burada network analizör cihazımızla da ve paralelindeki diğer cihazlarımızla da
Bir bilgi notu yazmıştım ben. Anahtar kelimeleri böyle 3-5 maddelik olayı toparlayan. Sizinle paylaşayım onu da. Daha önce benim aldım. Ağzına sağlık.